Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol O Ses Türkiye Yılbaşı Özel programına konuk olacak. O Ses Türkiye Yılbaşı Özel programında diğer yer alacak ünlü isimler ise bunlar: Kerem Bürsin, Hande Erçel, Ezgi Mola, Cemal Can Canseven, Aleyna Tilki, Mert Fırat, Serhat Kılıç, Enis Arıkan, Hasan Cankaya, Özge Özder, Sinan Güleryüz, Miray Daner, Ayça Ayşin Turan, Nazlı Çelik, Burcu Özberk, Saadet Özsırkıntı, Mustafa Mert Koç ve Hakan Çalhanoğlu sahneye çıkıp en sevdikleri şarkıları söyleyecekler. Umarım çok mükemmel bir gece olacak arkadaşlar. Benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen.